Yaya göstericilerden Avrupa Birliği'ne protesto. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's, Belçika'nın A A bir olan uzun vadeli kredi notunu olası bir indirim için izlemeye alırken yüz elli kapitalizm karşıtı gösterici başkent Brüksel'de çadır kurdu. Fransa, İspanya ve Hollanda'dan yürüyerek gelen göstericiler Brüksel'deki bir kampta çadır kurarak A B'nin isteği üzerine başlatılan tasarruf tedbirlerini protestoya başladı. Göstericilere Belçikalı bir grupta katıldı. Polis öncesinde parkta su olmadığı için kamp yapmamaları yönünde uyardığı göstericilerden bir kısmını gözaltına aldı. Bu bizim için bir rüyaydı. Yürüyerek buraya kadar gelmek ve bu işi yapmak. Başardığımız için çok heyecanlıyım. Göstericiler bölge belediyesinin park yerine boş bir okul binasına kamp kurmaları yönündeki teklifini ise değerlendiriyor. Geçtiğimiz aylarda da Brüksel'in yanı sıra İspanya ve Yunanistan'da da yaya protestocuların sempatizanları ile polis arasında çatışmalar yaşanmıştı.